Uyanık sürücüler buradan geçip yukarıdan lambanın ilerisinden yola çıkıyorlar geri. Burası Kurtlar bölgesi. Sol tarafımız TOKİ tarafı. Buradaki yol çok yetersiz. Çok dar bir yol. Özellikle mesai saatlerinde üçüncü kez kırmızı lamba yanıyor. Bak ileride kırmızı aracı gördünüz. Biz burada bekliyoruz. Yukarıdan, buradan soldan, işte sağdan, yukarıdan indi gitti arkadaş. Bu tarafında kapatılmasını talep ediyoruz. Üçüncü kırmızıdayız. Hala geçemedik.
Dünya bir yana, hayal bir yana, bir meşale.